Hepinize merhaba arkadaşlar. Şöyle kamerayı düzelteyim. Bugün sizlerle birlikte Marvel Spider-Man oynayacağız. Ama bunun videosunu çekmeyi unuttuk. Şimdi çekmek zorunda kaldım. Abim çekmiş olabilir. Hani ben unuttum çünkü biraz kasıldık. Biraz derken yani o kadar çok çok fazla kasıldık. Görüyorsunuzdur umarım. Şunu çekeyim şuradan. Şöyle koyalım. Yok, bir dakika. Tamam, oldu. Hmm, bunları geç. Bununla da videolarımız var. Yani kanala gidip bakarsanız bununla da video çektik. İki tane video yüklemiş olmamız gerek yani bununla. Kostüm değişikliği yaptık.
Kostüm nasıl olmuş?
Arkadaşlar kostüm nasıl olmuş diye soruyor abim de. Abim aslında bakın burada abim oyun oynuyor. Onu da göstereyim biraz. Bu açılana kadar siz de ona bakın. Evet, açıldı.
Şapkayı çalıp kaçırtma. Ya hadi ama ya oldu işte. Batman'ın kendi şapkasını giyiyor. Kendi, kendi şapkası.
Evet.
Başka bir şapka mı bulmam lazım?
Ama bunun adı neydi? Oo. Biz ne yaptık? Oo. Kendimizden büyük adamın işine karışmamak gerekiyordu bence. Ee, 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 ee. Doruk, bana bir şey söylemen gerek.
Hı?
Kostüm değişikliği nereden yapıyorduk?
Öf, sen de iki de birden unut yani. Bunu değil.
Buradan. Buradan değil.
R bir.
Bastım.
Yok, kostüm.
Yok. Kostümü girmeden önce ayarlayacaktın yani. İstemedim.
Hayır, bana bununla V S at dememeliydin işte. Buna A da işlemiyor. Ne yapacağım ben şimdi? E.
Şu gördüğün dubalar var. Ay, duba diyorum. Şeyler var ya, onların altına getir.
Kaç kaç kaç. Canım bir kaldı. Ve ben bunu komboda yapamam, geliyor.
Yap. Bak aferin. Evet, üçgene bas. Bir yerden sonra iki kişi oluyorlar ama.
Evet.
Ve çok güçlü biriyle.
Sen burayı geçtin.
Geçemedim. Tamam mı? Geri zekalım. Geçemedim.
Tamam ya. Kızma bu kadar.
O kadar. Geçseydim zaten görev olmazdı. Ve sen daha iki kişilik değilken ölüyorsun. Bırak bence başka bir görev yap.
Başka bir görev yok ki bundan.
Var.
Nasıl var?
Missions diye boşuna mı yazıyor orada? İngilizcem falan mı yok?
Missions.
Aşağı in ondan sonraki. Bak.
Bu.
Şurada bir tane var ya bak. Heh.
Bu.
Evet o. Ama ilk öncelikle bir bok da beceremiyoruz. Neye bastın ya sen?
Ha. Tamam.
Niye karnım açtı? Löp ettim koca
<laughs> Tamam.
Al. Anne karnım acıktı.
Anne karnım acıktı.
Löp ettim koca pizzayı.
Koca pasta.
Bıraktım boş kutuyu. Senin.
Seni gidi yaramaz.
Yayamaz o. Yayamaz.
Yayamaz. Seni gidi yayamaz. Babasına sallamaz. Ee, ben çok kötü bir şey yaptım mı? Lüp ettim koca pastayı. Kaç şuradan kaç. Ya ben nereye gidecektim ya? Ben şuraya bir yere
Hadi be eğil be adam ya. Yakalayacağım şapkanı.
Ben şuraya bir yere gidecektim.
Şapkanı orada başka bir yere koyacağım. Hadi. Ya bu adam ne kadar zor bir.
Galiba oradaki adamlarla dövüşeceğim. Doruk, ben bunlarla mı dövüşeceğim?
Lütfen artık eğil de seni bir yakalayayım. He, ben onları da düşmüştüm ama V ikiyi görünce çıktım.
Derim bence sessizce girmeliydin. Ben sessizce girerek üç kişiye kadar indirmiştim.
E, bunlara şey de işlemiyor.
Hey.
A da işlemiyor.
Onlara şey işliyor. A el bombası.
A el bombası mı?
E bombası değil. El.
A el bombası dedim ben de zaten.
E dedim. Ben yokum. <laughs> Yokum ben.
Bom. Bir gitti.
Bak.
İki gider mi? İki de gitmedi. İki gitti mi? İki gitti mi? İki gitti mi?
Beni görmüyor ya.
İki gitti mi? Hop. Hop. İki gitti mi? İki gitti. Oğlum bu her taraftan geliyor ama. Hop hop. Şöyle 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 hop hop. Aa, vurma vurma. Tamam tamam tamam. Vurma vurma vurma.
Şimdi. Kır al.
İki kişiyi aynı yerde dövdüm.
Çalım al.
Oo bazuka.
Çalamadım.
Abi şunu ye bakayım sen.
Sessizce geliyorum.
Şşş, gel lan buraya.
Hırsız gibi. Zaten amacım da o değil. Çalamadım.
Lan yeter ön. Ya. Heh tamam. Sen de gittin. Başka biri var mı?
Aa, adam nereden geldi lan?
Başka biri varsa yani başka biri var mı? Seni gidiyor ama
Şöyle. Ya yakalayamadım.
ben niye buraya geldim az? Hop karnım çok acıktı. Anne löp ettim koca pastayı, hop sizi gidi yaramazlar. Koca pastayı löp etmişler. Adamlarda şeyler var. Siyahlar var. Adamlarda siyah var. Aa.
Silah var.
Ne? Ne?
Telif yemez öyle kolay kolay. Bunu dedim diye YouTube inşallah bana telif atmaz.
İnşallah.
Sessiz biri var.
Boom.
E, ne var abicim? Tamam.
Ah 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 tamam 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 görmediniz bir şey bir şey görmediniz bir şey görmediniz bir şey görmediniz bir şey görmediniz bir şey yok bir şey yok beni görmediniz beni görmediniz beni görmediniz beni her yerden engellemiş.
Tamam da. Onda değil yan.
Oo, beni her yerden engellemiş.
Aa, sakin be.
Ee, adamların hepsi buraya gelmiş. Yeah, beni her yerden engellemiş.
Ya, öf, tamam be abi.
Bak şimdi bak. Adamların sayısına bakmamız gerek. Bak adamların sayısına bak. bir, iki, üç, dört.
Lan yeter tamam, eğil be. Yoksa vaklarım sana. Çabuk koş.
Boom. Bunu indirdik. Aşağı gelen olacak buradan. Hop şunu da indirmemiz gerek. Evet evet evet.
Aldım. <laughs> Selim adam kendisi şapkasını giyecek. Hadi. Hadi yap da görevim bitecek. Hadi. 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 Giydi. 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 Ne var? Ne oldu? Ne var lan orada? Ne yapıyorsun? Abi ne yapıyorsun?
<laughs>
Tamam abi. Ben de o zaman
Ben başka bir görev yapacağım. Bu da bana çok zorlayıcı geldi. Ben bu görevi yapmıyordum ki zaten. Ha bak arkadaşlar suite bakın.
hadi. Hadi.
Buradan istediğimizi seçebiliyoruz. Gece maymunu. Adı ne peki? Gece maymunu. Gece maymunu kurtar bizi.
Tamam. Yanlışlıkla çıktı. Hadi. Eee adama götüreceğim lan.
Bak şöyle bir kostümümüz de var.
Kö şeyler giremez yapmış. Şeyler aa, anladım. Ördekler giremez yapmış.
Ee, bunu da bu var.
Pardon, ördek değil işte, duck.
Stark Suit. Aa, Tony Stark'ın yaptığı şey. Eh eh. Eh eh.
Gel.
Eh eh.
Çak bakalım.
<laughs>
Tam vuracakken, tam vuracak. Ama böyle.
Of oğlum şuna bak. Doruk şuna bak.
<laughs> Parmağını vurdu, parmağını vurdu, parmağını vurdu.
Şu ikisi yeni gelmiş.
Oha, düştü bir.
Ah ben bunu alırım.
Kuka, kuka, kuka.
Ben bunu alırım.
Bir de, bir de şeyde.
Hayır ben bunu istemiyorum. Ben bunu istemiyorum. Ben bunu istemiyorum. Ben bunu istemiyorum.
Tamam abicim çıkıyorum, dur.
Ben bunu istiyorum.
Siz beni istemiyorsunuz.
Ben bunu istiyorum. Ben bunu istiyorum.
Ben gidiyorum.
Evet bu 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 bu. Bu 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 bu.
Kalbimi kırıyorsun. Kalbimi kırıyorsun bahçıvan. Bu çocuk şeyden korkuyor. Ördekten.
Evet. Çaldım, uçağını çaldım. Altına sıçtı. Aa! Beni kovalayacak lan.
Ben bunu almak istiyorum ama ya. Ben bunu niye alamıyorum?
Ne var lan? Ne var lan? Anneciğim. Ördek beni dövmeye mi gelecek lan? Ördek.
Ördek.
Tamam ne var be ya?
Ben gece maymunu olarak oynayacağım.
Çalacağım şunu.
Gece maymunu.
Neydi? Çocuğun yanlış gözlüğü giymesi ama
Super Dacer diye bir tane kupa kazandık.
birilerinin kendi eşyasını tekrar satın
Ha ben şey <laughs> ben
kır.
ben görev yapacaktım doğru.
Tamam.
Şu olsun benim görevim bu bu.
Ya oraya doğru değil.
İkinci kurbane.
Tamam. Bekle. Koş.
Tüm birimlere haber verdi. Tüm birimlere haber verdi. Tüm birim, tüm birimler, tüm birimler, tüm birimler. Ha buraya sıkamazlar ki, buraya sıkamazlar ki, buraya sıkamazlar ki. Kendi üstlerini bok etmiş oldular. Arka arkaya geliyorlar. Hepsi bana geliyor. Hepsi bana gel.
Arkadaki piyano, piyanoyu kim çalıyor?
<laughs> Ben çalıyorum. <laughs> Ben çalıyorum. Ben çalıyorum.
Gece maymunu dün gece yarısı vuruldu.
Ama benim özelliğim vardı ya kurşun geçirmeyen. Ona ne oldu?
Ya. O birkaç saniyeliğine oluyor. Ya bak derim şu ikisine aynı anda basacaksın derim. Sen beni nerede dinliyorsun?
Ben gece maymunu istemiyorum ya. Ben daha böyle daha cool, daha güzel. Ya bunu alacağım diyor bana. Evet bu iş.
Al ben gidiyorum ya. Al gittik.
Anlayın sesini kısalım.
Sessizce geçiyorum, bir şey olmaz mı? Araba çarptı, araba çarptı, araba çarptı. Kaç, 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 kaç. Hu, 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 hu. Gelemiyorlar. Ana, anneciğim, babacığım. Beni her yerden engellemiş. Bunlar arkamdan mı? <laughs> Evet, gidiyoruz. Artık ben gitmem gereken yere gitmeliyim. Neden? Kaplumbağa deden. Ee, arkadaşlar burada bir şey, bir şey oluyormuş. Ha? Şurada bir yerde bir şey olması gerek. Ha? Şunun içinde mi olacak? Yoksa bunun çatısında mı? Ha? Ha? Çatıda mısınız oğlum? Siz nereden çıktınız ya? Of. Oğlum ben buraya gelmek istemedim ki. Ben bunları sipariş etmedim ki. Ha? Ben sipariş etmedim ki burayı.
Televizyona çıkacağım.
Niye?
Ee, çocuğu galiba yeniden köpek şey telefon kulesi. Lazım.
Ben niye burada duruyorum?
Oraya değil. Oraya değil işte. O.
Oraya değil. He. Bağcıklarını bağlarım lan senin. Gel buraya. Gel. Ya oralara değil. Ya çocuğum nereye kadar kaçtın ya? Isıracağım seni.
Orada ne oluyor lan öyle?
Boğazını bağla.
Spidey koş Spidey. Ağlarımız onlara derman olacak Spidey. Spidey onların ağları bize derman olacak. Spidey koş. Ne oluyor oğlum burada ne virüsü var böyle?
Gözünü çalsana ya, nereye gidiyorsun?
Spidey kaç, Spidey kaç, Spidey kaç, Spidey kaç, Spidey kaç. Kaç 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 Spidey kaç. Spidey kaç Spidey. Bizim gitmemiz gereken yer başka. Onları onlar niye bize sataşıyor ben onu anlayamadım. Aşma. Haddini aşma. Size demiyorum, onlara diyorum ya. Oğlum. Kaç şuradan, kaç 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 kaç. Kaç. Şu yerleri görüyor musunuz arkadaşlar? Ben oraya gitmem gerekiyor da. Bunlar bunlar benim bunlar benim ağzıma sıçmaya çalışıyor. Gittiğim her yerde neden bunlar karşıma çıkıyor? Robotlar ülkemizi islam et. Robotlar ülkemizi ele geçiriyor. Ve ben de şimdi robotlarla uğraşmak yerine buraya gidiyorum. Çok güzel bir mantığım var.
Sen yeniden o.
Ben mavi yere gitmeye çalışıyorum.
Ya oraya kadar değil, orayı değil be çocuğum.
Oha.
Ya oraya <laughs> değil ya. Delireceğim yemin ediyorum. Tamam. Şimdi koş. Koş ben geliyorum ben. Evet gir, gir oraya. Gir aferin. Gir. Buradayım. Gir. Sıkıştır kendini. Bak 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 bak. Şimdi şöyle. Sıkıştım diyor. Abla ben sıkıştım abla. <laughs> Yapıyor. Geliyorum çocuğum benim. Şimdi kameralara çık. Kamera. Ben mi çıkayım? Televizyona çıktım. Derim ben televizyondayım. Bak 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 bak.
Onunla. Doruk. Şu işi becereceğim.
Bak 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 bak. Tuvalet kağıdını da mı aldın ya kadın? Tuvalet. Bu sepeti biraz
Ee,
olarak
benim o adamı bulmam gerek.
beceremedim kendi eşyasını.
Doruk şu adamı nasıl bulabilirim?
Ya ne bileyim be, sen de o ikide bir de aynı göreve geliyorsun. Doruk bunu nasıl yapabilirim? Doruk nasıl yapabilirim? Doruk ben nasıl yapacağım? Doruk doruk doruk. Ne bileyim. Ya tuvalet. Aa.
Allah.
Lan lan lan. <laughs> Oyunu bug'a sok.
Pardon, kamera düşüyor.